Amasya Görüşmeleri yirmi iki Ekim bin dokuz yüz on dokuz yılında İstanbul Hükümeti ile Temsil Heyeti arasında gerçekleştirilen bir protokoldür. Mustafa Kemal, Bikli Sami Bey ve Rauf Orbay gibi isimler on sekiz Ekim bin dokuz yüz on dokuzda Amasya'ya gelmiştir. Daha sonra burada Salih Paşa ile görüşmeler yapılmıştır. Bu görüşmelerdeki temel mesele Sivas Kongresi'nde kabul görülen esaslar üzerinde detaylı görüşmelerin yapılmasıydı. Bu görüşmeler yirmi iki Ekim tarihine kadar devam etmiş ve her iki taraf için uygun kararlar alınmıştır. Temsil heyetinin adına Mustafa Kemal Paşa'nın katıldığı bu görüşmede Osmanlı hükümetini Salih Paşa temsil etmiştir. Amasya görüşmelerinin ardından birçok önemli sonuçlar karşımıza çıkmıştır. Böylece İstanbul hükümeti milli mücadele ile birlikte Temsil heyetini Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti'ni hukuki anlamda tanımıştı. Bu görüşmelerin sonucunda her iki taraf arasındaki ilişkiler yumuşamıştır. Aynı zamanda İstanbul ili Anadolu'ya bağlanmıştır. Mebusan Meclisi'nin toplanması bu görüşme ile birlikte kesinliğe kavuşmuştur. Sivas Kongresi'nce kabul edilmiş bulunan esaslar üzerinde görüşmeler yirmi iki Ekim'e kadar sürdü ve taraflar şu esaslar üzerinde anlaştılar. bir. Türk illerinin düşmana şu veya bu suretle terk olunmaması, hiçbir himaye veya manda kabul edilmemesi, Türk vatanının bütünlüğünün ve bağımsızlığının korunması. iki. Müslüman olmayan topluluklara Türk memleketlerinin siyasi egemenlik ve sosyal dengesini bozacak biçimde ayrıcalıklar verilmemesi. üç. Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti'nin hukuki bir kurul olmak üzere İstanbul Hükümeti tarafından tanınması. dört. İtilaf Devletleri ile Osmanlı Devleti arasında barışın kurulması için toplanacak konferansa Heyeti Temsiliye tarafından da uygun görülen kimselerin gönderilmesi. beş. Osmanlı Meclisi Mebusan'ın İstanbul'da toplanmasının güvenlik bakımından uygun olmadığı. Türk vatanının bağımsızlığının korunması gerektiği ön planda tutulmuştur. Hükümet, Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti'ni tanımalıdır. Mebusan Meclisi karar doğrultusunda Anadolu'da güvenli bir yerde toplanmalıdır. Hiçbir manda ve himaye kabul edilmeyecek ve vilayetin terk edilmesine izin verilmeyecektir. Azınlıklarda ülkenin siyasi hakimiyetini ve sosyal dengesini bozacak ayrıcalıklar verilmeyecektir.
Osmanlı Devleti Mebusan Meclisi'nin İstanbul'da toplanmasını güvenlik açısından uygun bulmamıştır. Bu maddede geçen hususa göre meclisin İstanbul'da toplanması sonucunda meclisin görevlerini doğru düzgün yerine getiremeyeceği düşünülmüştür. Bir diğer kararda ise her iki tarafın arasında barışın sağlanması noktasında kurulacak konferansta tem- temsil heyetinin de yer alacağı söz konusudur. Osmanlı yönetimi İstanbul'da toplanması şartıyla Mebusan Meclisi'nin açılmasını kabul etti. Temsil Kurulu rızasını almadan barış görüşmesine gitmeme kararını reddetti. İstanbul Hükümeti Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti'ni ve Temsil Kurulu'nu tanıdı. Anadolu Hareketi İstanbul Hükümeti'ne karşı siyasal bir başarı kazandı. İstanbul Hükümeti Atatürk'ün deyimiyle Anadolu'ya tabi olmak zorunda kaldı. İstanbul Hükümeti Temsil Heyeti'ni tanımak istemedi.